Değişik T V'den herkese merhaba. Ben Volkan Kastasya, LeBonCoin Volkan. Sıra Sende programda Değişik T V'de yarışmalarımız, sokak röportajlarımız, eğlencelerimiz ve birlikte size çok büyük sürpriz hediyelerimiz olacak. doksan beş bölgesinde Villiers-le-Bel Arnouville Goness'teyiz. Bakalım bugün neler olacak, kimlerle karşılaşacağız, kimlere röportaj yapacağız. Hadi bir bakalım ne var ne yok. Merhaba, sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ee, tabii ki de. Ee, Adana Ceyhan doğumluyum. Ee, adım Yusuf Öztürk. on dokuz yaşındayım. Bu kadar abi.
Ne iş yapıyorsun?
Kuaförüm abi. Dükkanım şurası abi.
Nerede, hangi bölgede kuaförsün?
Abi burada şurası.
Buranın adı ne?
Abi.
Villiers-le-Bel. Villiers-le-Bel'de kuaförsün.
Evet.
Yusuf Adıyamanlı.
Evet.
Eyvallah.
Adanalı ama.
Birkaç sorumuz olacak. Bilirsen sana her soru başına yirmi beş tane maske vereceğiz. Sorunun cevabını bildikçe maske yükselecek.
Güzel bir şey.
Bildiğin gibi Fransa'da yaklaşık sekiz yüz bin tane Türk var. Peki dünyada Türklerin en yoğun yaşadığı ülke hangisidir?
Geçen baktıydım buna, hangisidir ha? En fazla yaşadığı ülke.
Evet.
Brezilya. Değil mi?
Sence Brezilya ne tarafta?
Türkiye.
Türkiye dedi. yirmi beş tane maske kazandı şu anda. <laughs> Bir akvaryumda on tane balık var. Üçü boğuldu. dört tanesi yüzüyor. Üçü ise öldü. Akvaryumda kaç tane balık kaldı?
Üçü boğuldu. Üçü öldü. Dördü yüzüyor. Bir tane. Beş tane. Dört tane abi. Abi dört tane. Abi on tane balık var.
on tane balık var. Üçü boğuldu.
Evet.
dört tanesi yüzüyor. Üçü ise öldü. Kaç tane kaldı?
Abi cevabını sen verdin. Dört tane. Dört tane.
Neden?
Alkış.
Neden?
Nasıl ne?
Neden dört tane?
Altı tanesi ölmüş abi. He pardon pardon abi. Yedi tane. Abi balık suyun içinde nasıl boğulsun gözünü seveyim. Yedi mi?
Değil.
Altı olması lazım. Yedi olması ya yedi ya altı olması.
Hiçbiri değil.
Bir dakika anneme sorayım o zaman.
Tamam.
Anne, bir akvaryumda on tane balık var. Üçü yüzüyor. Dördü öldü. Üçü de boğuldu. Akvaryumda kaç tane balık kaldı?
Balıklar boğulmaz Yusuf. Bu bir. Dört tanesi ölürse altı tane kalır.
Doğru mu abi?
Altı tane kalır işte.
Altı tane abi.
Değil.
Abi akvaryumda kaç balık kalıyor? on tane. Hepsi akvaryumun içinde ama. Öyle değil mi?
Nihayet Allah'a şükür bu sorunun cevabını da bildin. Parmaklarımız dona dona. Üçüncü sorumuzu soruyoruz.
Evet.
Üçüncü sorumuzu soruyoruz. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Sana bir parça okuyacağım. Sen anında devamını getireceksin. Bakalım müzikle bilgin ne kadar var. Bin cefalar etsen almam üstüme.
Abi bilmiyorum.
<laughs>
Vallahi bilmiyorum ya.
Tamam.
Kapat.
Hemen geliyor. Dağlarda
Üstelik yağmur. Ahmet Kaya'nın şarkısı değil mi abi? Biraz
öfkeli başım Serhat'ta hep.
Akşam oluyor.
İşte bu, işte bu. Bravo, bravo.
Evet abi bildim.
Gerçekten bravo.
yetmiş beş oldu abi. Evet.
Bravo. Geceyi sana yazdım, geceyi sana.
Şarkılar öyle bütün çalmıyor ki.
Vallahi olmasa da yapıştırıyor gerçekten. Ankara'nın bağları da
Büklüm büklüm yolları,
ne zaman sarhoş oldun?
kaldıramıyorsun kolları.
Aha. Demek ki sen oynak havalar seviyorsun.
Evet abi biraz.
Evet. Herkes beni yemek için alır ama beni hiç kimse yiyemez. Ben neyim?
Herkes beni yemek için alır ama beni joker hakkım var mıydı?
Restoranta gidersin, ne alırsın?
Döner. Menü.
Yemeği neye koyarsın?
Tabağı.
Ne tabağı?
Ne tabağı mı?
Ne tabağı? Ne tabağı?
Normal tabak.
Ne derler ona?
Plastik.
Ne tabağı derler?
Sos tabağı mı abi?
Ne sos tabağı ya? Ben öyle mi dedim sana ya?
Abi yemek tabağı mı?
Yemek tabağı. Yemek tabağı, sos tabağı nerede çıktı ya?
Abi zaten bilemeyecek.
Yemek tabağı dedi. İşte bu. Tebrik ederim. Gerçekten çok güzel bir yarışma çıkardın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hava o kadar soğudu ki biz de havanın şartlarına göre üstümüzü mecburen daha kalın giymek zorunda kaldık. Değişik T V şimdi sıra sende programımız bütün hızıyla devam ediyor. Arnouville Garı'nın arka tarafındayız. Villiers-le-Bel, Arnouville, Gonesse. Bu bölge oldukça kalabalık. Gurbetçilerimizin çok sık yaşadığı bir bölge. Bakalım sıra kimde olacak?
Call my number, call my name.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, Değişik T V'den geliyoruz. Ee, sokak röportajları yapıyoruz. Şimdi sıra sende programı. Bizimle yarışma, eğlenceli bir yarışma yapmak ister misiniz?
Evet.
Adınızı soyadınızı öğrenebilir miyim?
Helin Öztürk.
Ne iş yapıyorsun?
Ee, öğrenciyim.
Nerelisin?
Ee, Muşluyum. Varto.
Şimdi bir yarışma yapacağız. Hazır hissediyor musun kendini?
Evet.
Heyecan var mı?
Çok.
Ee, bu yarışmanın sonunda e, maske veriyoruz. Başlayalım o zaman. Soru bir. Bildiğimiz gibi Fransa'da yaklaşık sekiz yüz bin tane Türk yaşıyor. Peki sana göre dünyada Türklerin en çok yaşadığı ülke neresi olabilir?
Ee, Fransa. Ee, Türkiye.
Doğru cevap. Nereden aklına geldi ya? Neden Fransa dedin?
<laughs> Yaşadığım yerde çok Türkler var.
Bu sipariş mi verdiniz? Ha? Buradan mı geldi? Yukarıdan mı geldi? Abi canlı yayındayız. Seninle bir röportaj yapacağız.
Tabii ki.
Tamam mı? Ayrılma. Şöyle alayım hemen. Al Pacino dayı. İkinci soruya geçelim. Birinci soruda biraz takıldın. Ne kadar maske kazandın biliyor musun? on tane maske kazandın. on tane arkadaşına hediye edebilirsin. Sağlık açısından iyi olur. İkinci soruyu soruyorum. İyi dinliyorsun. Bir akvaryumda on tane balık var. Üçü boğuldu. Dört tanesi yüzüyor. Üç tanesi ise öldü. Akvaryumda toplam kaç balık?
on tane balık var. üç tane öldü. Ee, üç tane öldü.
Öldü, Allah rahmet eylesin. Çok iyi balıklardı.
üç
Gerçekten.
üç tane de boğuldu. Ee, geriye kalan dört tane yüzüyor ve dört tane kaldı.
Bilemedim. Nedenini bilmek istiyor musun?
Neden?
Çünkü akvaryumda kimse çıkarmadı. Balık var dedim, kaldı.
Aa, on tane.
Üçüncü soruma geçiyorum. Belli belli şarkılardan giriş yapacağım. Sen onun bakalım devamını hemen getirebilecek misin arkasını? Haydi söyle.
Onu nasıl sevdiğini.
Helin arkadaşımız bu yarışmayla yirmi tane maske kazandı. Maskeleri kime vermeyi düşünüyorsun?
Aileme, anneme, arkadaşlarıma.
Bravo.
Tabii ben, ben genç adam, genç.
Bravo. Artık bundan sonra sen de değişik T V'desin.
Teşekkür, teşekkür.
Gerçekten performansına hayran kaldım. Sportmenlik var mı? Sporculuk var ya.
Tabii var tabii canım ya, tabii ya ben.
Dayıcım seni biraz tanıyabilir miyiz?
Beni nasıl tanıyabilirsiniz? Ben tabii tanırsın.
İsm, isminiz, soy isminiz?
Benim e, Mor Dağların aslanı, Kancık Pusların belası Al Pacino.
Memleket neresi?
Memleket Antep.
Antep. Antep'in neyi meşhur?
Antep'in tabii ki fıstığı meşhur, baklavası meşhur. Bir de insanları da meşhurdur. Ha.
Fıstık, baklava, insan bir araya geldikten sonra yani bundan daha güzel bir şey yok.
Yani he. Her şey bizim toprağımız da meşhurdur. Ha. Toprağımız çok güzel.
Evet.
Teşekkür ederim.
Özellikle mutfağı çok güzel.
Çok.
Küçük bir yarışma yapacağız Değişik T V aracılığıyla. Böyle soru soracağız.
Eyvallah. Yap. İyi de hadi sor. İyi de hadi sor.
Biraz eğlenceli olacak ee, bizi izleyenler için.
Olsun.
Fransa'da yaklaşık sekiz yüz bin tane Türk yaşıyor.
sekiz yüz bin tane Türk.
Fransa'da.
Eyvallah.
Size göre dünyada Türklerin en çok yaşadığı ülke neresidir?
Almanya. Türklerin çok yaşadığı yer Almanya.
Ülke.
Ülke evet. Doğru.
Ülke Almanya dedin.
Evet. Ben bile biliyorum yani. Benim bildiğim Almanya.
Türkiye dünyanın neresinde?
Türkiye dünyanın neresinde? Or tam ortasındadır.
Tam ortasında.
Ha.
Peki Türklerin en çok yaşadığı yer neresi olabilir?
Türkiye.
Doğru. Bravo.
Türkiye. Ha o açık. Ben tamam bak o.
Avrupa'da dedim.
Dünyada dedim.
Bak böyle bak.
Dünyada dedim.
Ha.
Dünyada en çok ülke.
Ha dünyada pardon. O zaman biz biz yanlış anladık. Güle güle baba. Hadi sana gir.
Şimdi dayıcım bir akvaryumda on tane balık var.
Bizim akvaryumda.
Bir akvaryumda.
Evdeki bizim evde var.
Evet. Şimdi dördü yüzüyor. Üçü boğuldu, üçü öldü. Akvaryumda kaç tane balık kaldı?
Dört tane kaldı. Kaç tane kaldı kurban adam? E, üçü öldü, üçü boğuldu, dört tane kaldı.
Akvaryumda.
Ha boğuldu, bo balık boğulmaz ki.
Boğuldu.
Boğulmaz balık ya.
Boğuldu. Dördü boğuldu.
Üçü boğuldu.
Üçü boğuldu. Akvaryumun içinde kaç tane balık kaldı?
Dört tane.
Niye geri o öteki üçü nereye gitti? Askere mi gitti?
E sen üçü öldü. Ha ölenler on tane kaldı.
Üçü öldü.
O zaman on tane diyor.
On tane kaldı. Bir, bir cevap hakkın vardı.
Ha çıkardın.
Bunu kaybettin.
E, e canınız da olsun. Neyse bize ya.
Şu anda on maskedeyiz.
E sıkıntı yok.
on maskedeyiz.
On.
Bir parça okuyacağım.
Evet.
Müzikle aran iyi mi?
Müzik iyi, iyi de iyi, iyi. İdare eder.
Ben şimdi bir parça okuyacağım. Onun devamını da bakalım getirebilecek misin?
Evet, tamam.
Güzelliğin on par etmez.
Bu Aşık Veysel'den söyledin. Bir daha söyle, bir daha söyle.
Güzelliğin on par etmez.
Bu bendeki aşk olmasa olur.
Bravo. Bravo dayıcım. Evet. Döndüm daldan dönen kuru yaprağa.
Leylim ley, dur toplarımı buradan uzağa.
Bravo. Süper.
Leylim ley.
Süper.
Ben halk ozanıyım. Ben çıkıdım mıkıdım dinlemem.
Hı-hı.
Ben halk ozanını dinlerim.
Ee, son sorudayım şimdi. Yeni doğmuş sütle beslenen sığır yavrusuna ne denir?
Goluk denir.
Şimdi golu kimse bilmez ama şıkları söyleyeyim. Keçi, buzağı, sıpa.
Tekrar alabilir miyim?
Tekrar alalım.
Bir zahmet, bir zahmet. Beni şaşırtmaya çalışıyorsun.
<laughs> Yeni doğmuş sütle beslenen sığır yavrusuna ne denir?
Kurmancı, goluk, Türkiye, e, Allah Allah.
Goluk. Biraz önce söylemiştin.
Ha buzağı.
Buzağı. Evet, buzağı dedi.
Buzağı diyoruz ya siz ben, beni şaşırtıyorsunuz bu yaştan sonra.
Bravo. <laughs>
altmıştan sonra beni delirtmeyin ha.
Yani bunu da bilgilerinize sunmuş olduk.
İneğin yavrusu da buzağı. Memlekete selam, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Rica ederim.
Bir el sallayalım. Antep'e doğru. Merhaba.
Merhaba efendim.
Nereden geliyorsunuz?
E, işten geliyorum.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz dayıcım?
Ben Trabzonluyum.
Uy, Trabzonlu.
Evet, Trabzon Akçaabat Düzköy Çalköy'ündenim.
Buradan Trabzon'a selamlar olsun. Akçaabat'a.
E, herkese selam olsun buradan.
Gerçekten.
Türkiye'nin tamamına selam olsun.
Siz o zaman soğuklara alışıksınız. Çünkü Karadeniz biraz daha soğuk.
Ee, evet ama yine de <laughs> ama yine de <laughs> evet insanız yani.
Olursa olsun. Şimdi biz Değişik T V olarak da sokakta insanlarımıza, gurbetçilerimize küçük küçük yarışmalar, sohbetler ediyoruz. Onları tanımak adına biraz da eğlenceli olsun diye birkaç tane sorumuz olacak. Biliyorsunuz ki Fransa'da sekiz yüz bin tane Türk yaşıyor. Peki size göre dünyada Türklerin en çok yaşadığı ülke neresi olabilir?
Anadolu, Anadolu olur yani. Anadolu Türkiye'nin tamamını kapsar. Bütün Türk Cumhuriyetlerini kapsar bildiğime göre. Şık sunun da ben de ona göre şu diyeyim ama ben bildiğim ya Türkiye diyeceğim, başka başka bir başka bir diyeceğim bir şey yok.
Türkiye'dir. Doğru. Türkiye. Evet, Türkiye. Şimdi bir akvaryum var.
Evet.
Akvaryumun içerisinde on tane balık var. üç tanesi boğuldu, üç tanesi öldü, dördü yüzüyor. Akvaryumda toplam kaç balık kalmış olabilir?
Dördü yüzüyor. E, üçü öldü, üçü yüzüyor. Pardon. Üçü öldü. E, dört tane kalmış. Üçü ölüyorsa, üçü de boğulmuşsa.
Acaba
E, geriye ne kalıyor? Dört kalıyor zaten ondan.
akvaryumda dört balık kalıyor.
E, hepsi de ölüler de içinde. Onların da mı sayacağız? Hayır, onlar.
Ölüleri gömdük mü akvaryuma?
Hayır gömmedik. Onlar hepsi ondan ne de içinde o zaman. Hepsi ölüsü de dirisi de içinde.
Yani tam olarak cevap ne cevap?
E, e, on tane.
Toplam on tane. Evet.
Evet.
Bunu da bildiniz. Ben bir şarkı söyleyeceğim. Siz de bunu bakalım hatırlayabile, getirebilecek misiniz?
İnşallah.
Vardır güzel yaylalar Hamsi köyün başında.
Bilemedim.
Karadeniz, Karadeniz şarkısı.
<laughs> Hayır tamam.
Vardır güzel yaylalar Hamsi köyün başında. Kız seni alacağım.
Bilemedim vallahi. Ha, ya hayır.
Hı? Bir yaş vardı orada. Bir yaş vardı.
on üç on dört yaşında oy oy güzelim eminim.
Yaşında eminim. Valla.
<laughs> Ya bu doğru.
Evet, bravo gerçekten. Son sorumuza geliyoruz. Yeni doğmuş sütle beslenen sığır yavrusuna ne denir?
Buzağı denir. Buzağıdan başka bir şey denmez.
Sen, sen.
Bizim orada da eğer ki git Karadeniz'de birisine sor. Eğer buzağıdan başka bir şey derse gene benim sorumu kabul etme.
O zaman demek ki buzağı her yerde buzağıymış. Bazı yerlerde dana oluyor.
Ay, dana büyük olur abi. <laughs>
Tamam. Trabzonspor'un gelmiş geçmiş en büyük golcüsü kim?
Vallahi en büyük golcüsü şu anda e, eskiden Hami'ydi. Yani vurduğu zaman golüydü. Biz derdik ki tamam eğer ki frikik çekecekse goldür kesin.
Çok teşekkür ediyorum dayıcığım.
Çok sağ olasınız, sağ olasınız.
Çok güzel bir yarışma çıkardın. Değişik T V aracılığıyla söylemek istediğiniz, selam göndermek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Biz de siz, size teşekkür ederiz, sağ olasınız. Bütün Türkiye'deki insanlara de, selam söylüyorum. Bütün bizi izleyenlere de selam olsun.
Ee, şimdi de bir aileyle birlikteyiz. Tekrardan merhaba. Sizi tanıyabilir miyiz?
Faruk.
Siz?
Bilgi.
Bilge.
Oui.
Değişik T V olarak röportaj yapıyoruz. Biraz yarışma yapıyoruz. Kazanırsanız maske veriyoruz. Başlayalım. Size birkaç soru soracağız. İkiniz birlikte cevap verebilirsiniz ya da kim önce bilirse ona göre cevap versin. Birinci sorumuz, biliyorsunuz Fransa'da sekiz yüz bin tane Türk yaşıyor. Peki size göre dünyada Türklerin en çok yaşadığı ülke neresi olabilir?
Almanya, Fransa.
Fransa, Almanya.
Almanya, Fransa, no, Almanya, Belçika,
Belçika dedi, Belçika dedi, Fransa, Belçika.
Belçika, Hollanda, Fransa.
Belçika, Hollanda, Fransa.
Evet.
Birincisi Almanya, Belçika, Fransa.
Belçika, Hollanda, Fransa. Birincisi Fransa. <laughs>
Dünyada Türklerin en çok yaşadığı ülke neresi olabilir? Fransa'da sekiz yüz bin tane Türk yaşıyor. Bunun ötesinde dünyada en çok Türklerin yaşadığı yer, ülke neresidir?
Türkiye.
Türkiye dedi. Yenge.
Almanya.
Türkiye diyor. Yenge ne diyorsunuz?
Dünyada en çok Türk'ün yaşadığı yer nere?
Aa, Bavi doğru ya.
Türkiye.
Türkiye tabii.
Çok şükür evet bildiler. İkinci sorumuza geçelim.
Tamam.
Şimdi bir akvaryum var. İçinde on tane balık var. Bunların üçü boğuldu, üçü öldü, dördü yüzüyor. Akvaryumda toplam kaç balık var?
Üçü öldü, üçü yüzüyor. Balık boğulmaz. Çünkü balık boğulmaz.
On.
on. on dedi. Evet on. Aynı fikirde miyiz?
On, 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 on.
Doğru cevap on balık. Şimdi üçüncü soruda müzikle aranız nasıl?
Benim hiç yok, onun var.
Ben şimdi bir şarkıya giriş yapacağım. Siz de onun devamını bakalım getirebiliyor musunuz? Ne kadar bilgi sahibisiniz? Haydi söyle.
Onu nasıl sevdiğimi haydi söyle.
Ses ya.
Rüyalarda gördüğümü haydi söyle. Uykusuz gecelerimi haydi söyle. Haydi söyle.
Tebrik ederim. Gerçekten vallahi çok güzel bir ses. Ne ağlarsın benim zülfü siyahım.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım.
Vallahi çok megirtine. Başı.
Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu kadar.
Bravo. Süper. Gerçekten vallahi yenge çok güzel söylüyor canım. Gerçekten bravo. Çok güzel bir yarışma çıkardınız. Yenge size de sesinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Bizim sesimiz oldunuz bu programda.
Gerçekten e,
Buradan bütün sevdiklerimize de selam gönderiyoruz.
Ulaşın.
bu programın yayınlanmasına izin veriyor musunuz? Siz de izlersiniz tabii.
Tabii tabii. Tabii ki.
Neyse izleriz.
İnternet üzerinde Değişik T V olarak Facebook üzerinde biz sizinle iletişim bilgilerini sağlayacağız.
Tamam. Tamam.
Şöyle maskeleri alalım. Yarışmacılarımız gerçekten çok güzel bir performans alalım. Buyurun, sağlıklı günlerde sevdiklerinizle birlikte kullanın.
Teşekkürler.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Gaziantep'liyim. Ee, Hamza Güneş. Burada lahmacun yapıyorum. Daim geceleri lahmacun yapıyorum. Evet.
Geceleri yapıyorsunuz. Biz
Biz dağıtım yaptığımız için restoranlara, evet, Antep lahmacunu imalat.
Antep lahmacunu. Çok güzel olsa gerek.
Evet.
Şimdi Hamza abi, biz Değişik T V olarak sizinle şimdi küçük bir yarışma yapacağız. Bir soru cevap yapacağız.
Tabii.
Bildiğiniz gibi Fransa'da yaklaşık sekiz yüz bin tane Türk yaşıyor. Dünyada Türklerin en çok yaşadığı ülke neresidir?
Almanya. Ağırlıklı Almanya'da var benim bildiğim.
Ağırlık Almanya'da, evet.
Evet.
Ağırlık Almanya'da.
Ağırlıklı Almanya.
Gidelim öyle.
Almanya var, İngiltere var, İspanya var, Hollanda var, Belçika var.
İspanya.
Türkiye çıktıktan sonra her tarafta var.
O zaman demek Türkiye dünyada değil.
E, dünyada değil. Mesela Osmanlı döneminde, ya Almanya'dan önce Osmanlı döneminde e, şeye gelmiş yerleşmişler. Romanya, Bulgar'a, bu taraflara gelmişler.
Abi sen nereden geldin buraya?
Ha, ben Türkiye'den geldim, Gaziantep'ten geldim. Geldim.
Türkiye'den ya. Orada çok Türk var mı?
He, Türkiye'de hepsi Türk.
<laughs> Vallahi mı?
Vallahi hepsi Türk.
<laughs> Gerçek mi?
Evet.
Almanya'dan daha mı çok?
Almanya'dan daha çok. Nüfusu Türk.
<laughs> O zaman, o zaman dünyada en çok Türklerin Türkiye'de, evet.
Ee, Türk, dünyada en çok Türkler Türkiye'dedir. Türkiye'dedir.
<laughs> Helal olsun, bravo.
<laughs> Normal.
Balıklar aran iyi mi? Şimdi bir akvaryumda on tane balık var.
Evet.
Bunların üçü boğuldu, üçü öldü, dördü yüzüyor. Akvaryumda kaç balık var?
on tane kar o zaman. İçinde, hepsi içinde. Heh, on tane kar.
Doğru cevap on tane, bravo.
Evet.
Üçüncü soruyu soruyorum. Yeni doğmuş sütle beslenen sığır yavrusuna ne denir? Sıpa var,
Ee, süper eşektir.
kuzu var, ondan sonra gıdik var.
<laughs> Kuzu koyuna geçer. <laughs> Keçiye geçer. Buzağı. Evet.
Buzağa doğru cevap. Tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir yarışma çıkardın.
Evet. Teşekkür ederim. Sevdiklerime buradan selam söylüyorum Paris'ten.
Bizden de selam olsun Antep'e, buradakilerine, herkese.
Evet. He. Evet. Bütün herkese selam söylüyorum Paris'ten.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Değişik T V'de bugün Villiers-le-Bel, Arnouville, Gonesse bölgesinde vatandaşlarımızla çok güzel röportajlar yaptık. Çok eğlenceli yarışmalar çıkardık. Amacımız maske dağıtmaktı, biraz eğlenmekti. İnsanlarımızla birlikte o muhabbeti, onların o sıcak yüreğine dokunmaktı. Bizi izlemek istiyorsanız Değişik T V kanalımıza internet, Facebook üzerinde abone olmayı unutmayın. Değişik T V adına hepinize şimdilik sağlıklı günler diliyoruz. Görüşmek üzere.